Bu sezonda ne varsa BİLYONER'de var. Sana özel trend ve güncel öneriler, yüzlerce ligden binlerce canlı maç yayını, kampanya var. Uzman yazarların bahis ve bahis altlarının tahminleri bu sezonda BİLYONER'de.
Milyoner.
Borges'ten herkese merhaba. Bugün Galatasaray'ın deplasmanda oynayacağı Şampiyonlar Ligi maçı olan Monaco karşılaşmasının önünü konuşacağız. Bilyoner'in sunduğu maça doğru başlıyor. Rakip Monaco ve şöyle bir baktığımızda aslında Ajax'a göre kıyasladığımızda onlar gibi kötü durumda. Ama ben Ajax'ın aksine kötü oynasa bile Monaco'ya karşı istediği sonucu alamayabilir bir durum olduğunu da düşünüyorum. Yani karşılaşmak istemeyeceğiniz bir takım, her ne kadar dediğim gibi oyun olarak, son dönem performansı olarak durumları çok iç açıcı olmasa da Monaco üzerine biraz konuşabiliriz. Her şeyin dışında Adi Hütter vardı. Ben Adi Hütter'li Monaco'nun çok daha zor olacağını düşünüyorum. Zaten şöyle bir baktığınızda gönderilmesi de çok anlamlı değil. Çok iyi bir teknik direktör. Bundesliga'dan tanıyoruz hepimiz ve bence Monaco'nun başında da iyiydi. Eğer o kalmış olsaydı işler çok daha zor olacaktı. Tabii ki Sébastien Pocognoli gibi çok önemli bir teknik adamı transfer ettiler. Üstelik bonservis yatırımı yaptılar. Yani teknik direktörün sözleşmesinden çıkmak için ekstra para verdiler. Bu da biliyorsunuz Galatasaray'ın geçtiğimiz günlerde karşılaştığı Saint Gilloise'ın uzun yıllar çok başarılı olan bir hocasıydı. Hatırlarsanız Saint Gilloise uzun zamandır Avrupa Ligi'nde başarılı ve geçen sene doksan yıl sonra şampiyonluk yaşadılar kendi ülkelerinde. Ben Sébastien Pocognoli'nin de çok iyi bir teknik adam olduğunu biliyorum ama çok net bir sistem olan bir takımdı Saint Gilloise'da ve burada sezon başladıktan sonra gelip bir şeyler çıkarmaya çalışmak çok da onun işi değil aslına bakılırsa. Haliyle bir bocalama yaşanıyor. Çok iyi bir üçlü takımı vardı Saint Gilloise'da. Burada da zaman zaman onu denedi. Çok kötü sonuçlar aldı. Lens ve Rennes karşılaşmaları özellikle ve en nihayetinde daha çok dörtlüye döndü. Galatasaray'a karşı da üçlü ve dörtlü çıkabilir. Bu kesin ama ben daha çok dörtlü beklediğimi söyleyebilirim. Ligdeki tecrübeleri çok iyi değildi. Aslında Adi Hütter bence gayet de hani bir Bruges maçı var. dört bir Şampiyonlar Ligi'nde kötü bir başlangıç yaptılar. Ama Galatasaray'da biliyorsunuz beş bir ile başladı Frankfurt'ta. Bugün geldiği konum çok da fena değil. Saint Gilloise'yi yense en iyi konumlarından birisi. Belki tarihteki en iyi konumlarından birisini elde edecekti Galatasaray grup aşamasında. Şimdi Saint Gilloise, Saint Gilloise'da yaptıklarını burada yapmaya çalışıyor. Eldeki futbolcularla evrilme haliyle bocaladı ve durum çok daha kötüye gitti. Oysa Adi Hütter City'den puan almıştı iki iki. Tottenham'dan sıfır sıfır puan almıştı. Nereden bakarsanız bakın zorlu bir kura çekti Monaco. Hatta en zorlu kurayı çekti belki de. Çok daha iyi duruma gelebilirdi. Üstelik ama istikrarsızlık Monaco'nun belki de son on beş yılının özeti. Sadece bu yıla özel bir şey değil. Çok istikrarsızlar. Ligde Paris Saint-Germain'i yenip Brest'e karşı kaybettiler. Aslında bu da bu veri de belki de onlar için neden yani Paris Saint-Germain'i yenip Brest'e yenilmeleri iki hafta üst üste tek başına neden Galatasaray için formsuz olmasına rağmen sevilesi bir rakip olmadığının göstergesi. Çünkü bu tarz güçlü takımlara karşı iyi oyun oynayabiliyorlar. Şöyle bir durum da var. Belki de ilk uyarıyı şuradan yapmak gerekir. Monaco bu maçı kazanmak zorunda. Eğer Şampiyonlar Ligi'nde bir gram bir umut taşımak istiyorsa bu maçı kazanmak zorunda. Çünkü Galatasaray'dan sonra oynayacağı rakipler Real Madrid ve Juventus. Haliyle buradan puan çıkaramadığı takdirde çok yüksek ihtimal Şampiyonlar Ligi serüveni sona erecek gibi duruyor Monaco'nun. Ve bu takım benim gördüğüm en sert oynayan takımlardan birisi. Yani daha önceki Ajax maçında, hatta Saint-Gilloise maçında penaltı vesaire beklerken burada birincisi oyuncuların sağlığı inşallah iyi biter. Gerçekten bu konuda ilk önce oyuncuların sağlığı. Daha sonra kart çıkmama ihtimali çok yok gibi neredeyse. Çünkü ya bakın Paris Saint-Germain maçında Kamara'nın bir takip sonrası bir kaleciyi biçmesi var. Bizim ligimizde beş kere kırmızı kart verildi. Sarı kartla geçiştirilmesi inanılmaz gibi değil. Ama bunun dışında o maçta Thilo Kehrer görüyor. Sonraki maçta kırmızı kart var. Önceki maçta kırmızı. üç maç üst üste kırmızı kart görüyor. Çünkü Pocognoli en azından şunu yapabiliyor. Birebir ilişki kuruyor oyuncularla ve onları motive etme konusunda sorun yok. En son kaybettikleri maçta dahi mücadele açısından sorun yok diye. Kimse pes etmiyor. Herkes sonuna kadar mücadele ediyor. Dolayısıyla Galatasaray'ı birinci olarak burada bekleyecek olan şey çok sıkı, sert pres. Atlet bir takım olduklarını da düşünürsek eğer sert bir savunma, özellikle pres konusunda biraz dağınık da olmakla beraber ama sonuna kadar giden, son müdahaleleri çok sert olan, özellikle önde top kapmaya yönelik de ciddi baskılar olan bir takım olacak ve haliyle burada teknik oyuncular biraz kıvrak olduğunda doğru faulleri alacaktır diye düşünüyorum. Her şeyin dışında kendi sağlıklarını korumalarına dikkat etmesi gerekir. Ama bu neyin habercisi? Takım olarak böylesine geriden oyun kurarken böyle bir baskıyı bekleyeceksiniz. Üstelik baskı bittiğini sandığınız yerde başlıyor. Mesela kaleciye bir geri pas veriyorsunuz. Oyuncu sizi takip etmez sanıyorsunuz. Hayır, işte Kamara devamını yaptı ki bir merkez oyuncusu Paris Saint-Germain kalesi Şavay iyi kurtardı yani. Gerçekten oyun beş dakika durdu faul nedeniyle. Kaleci kendine gelemedi. Yani biraz önünü açıp arkadan bir işte aynı durum diğer bütün maçlarda var. Maç boyunca vardı. Burada da beklediğim şey bu. Çünkü oyun gücü neyse ki şu dönemde çok yok. Yaratıcılık yok. Aşırı atlet bir takımın her zaman sorunudur yaratıcılık ve şu anda Sébastien Pocognoli yaratıcılık ve hücumdaki efektif olma konusunda çok ciddi sıkıntıları var. Ama burada zor bir karşılaşma çünkü bir şekilde iyi bir savunma yapacaklar. İlk golü yememek çok kritik. Ben bu maçın çok golü geçeceğini de düşünmüyorum. En son Bilyoner'le tahminde de bir şeyler söyleyeceğiz. Ama on birlere geçmeden önce kazanmak zorunda olan fizik kalite açısından zaten Galatasaray'ın da çok iyi tanıdığı, çok fazla oyuncu aldı. Çok fazla maç izledi Okan Buruk Monaco'nun. Çok iyi bildiği bir takımın iç sahada taraftar desteğiyle mücadelesini olabilecek en üst seviyede ortaya koyacaktır. Oyun gücü yetmeyebilir ama mücadele gücü yetecektir bu açıdan. Buna göre de bir hazırlık yapılmalı kesinlikle. Burada taraftar gücü demişken onların ultraları bir açıklama yayınladılar. Yani birkaç oyuncu hariç hemen hemen takıma karşı çok ciddi bir eleştiri var ve ilk on beş dakika tezahürat yapılmayacağından bahsedildi. Muhtemelen Galatasaray maçında başlayacaktır. Sessiz, ilk on beş dakikayı sessiz geçirerek gerekli mesajı vermeye çalışıyorlar. Çünkü gerçekten çekilecek çile değil yani. Paris Saint-Germain'i yenip Brest'e yenilmek ama öncesinde Rennes, Lens ve hatta Paris F C üç tane maçı kaybettiler. Haliyle son beş maçın dördünü kaybeden bir takım birini kazandı sadece. Bu açıdan güzel. Kaybeden takım her zaman isteğimizdir ama sertlik konusunda, savunma konusunda isterseniz bir dikkat çekmemiz gerekiyor. Hem on birlere başlayalım hem de biraz daha söyleyeceklerimizi aralarda söyleyelim. Çok hızlı geçiyorum. Monaco'da kalede benim yakından tanıdığım Hradecky oldukça da iyi kaleci bence. Almanya'dan, Bundesliga'dan çok iyi tanıyoruz. Gününde olduğunda gerçekten maçı tek başına çevirebilecek bir oyuncu ama hata da yapıyor. Bu ayrı konu. Burada yine Thilo Kehrer ve Salisu daha önceden e, bekte oynadı. Thilo Kehrer iyi bir oyuncu kesinlikle. Ama başka bir açıdan bakarsak yerleşim konusunda tüm takım çok dağınık. Bu takımın en çok gol yediği nokta kenar ortası. Eğer Galatasaray bir, bir hücum biçimi geliştirecekse genelde kenar ortalarını ve duran topları iyi karşılayan takımlar, savunma takımları, Sençulua gibi, diğer Bodo Glimt gibi çok takım bu konuda iyi. Neredeyse burada çok fazla rakiplere şans vermiyor. Ama benim gördüğüm Monaco'da kenar ortalarını karşılama konusunda gerçekten sıkıntı var. Duran toptan, kornerden çok fazla gol yiyorlar. Duran topların çoğunu vurduruyorlar ve burada iyi bir kafacı varsa bu savunma arasında kesinlikle iş yapacaktır diye düşünüyorum. Bu benim fikrim. E, Vanderson biraz daha yetenekli, etkili oyuncusu ve solda da Caio var. E, uzun zamandır orada. Üçlü olursa Caio sol stoper olarak görür ve farklı oyuncular devreye giriyor ama ben şimdilik dörtlü çıkaracağını düşünüyorum. Burada Kamara bu takımın en yetenekli oyunculardan birisi. Yani Balogun'la Kamara kesinlikle ve kesinlikle çok yetenekli. O bahsettiğim pozisyonda da kaleciye karşı giren, presi devam ettirip sol taç çizgisinden kaleciye kadar koşup onu deyim yerindeyse ayağını yerden kesen oyuncuydu Kamara. Hem top tekniği de fena değil. Beklentiye göre, bu kadar mücadeleci bir oyuncuya göre top tekniği de fena değil. Merkezde savaşıyor. Buraya karşı Galatasaray'ın bu atlet orta saha karşısında ezilmemesi gerekiyor. Dolayısıyla nasıl bir üçlü orta sahaya çıkacağı da kritik. Bu seçimler de çok önemli olacak. Kalecinin ayağına kadar giden preslerden bahsetmek istiyorum. Çünkü burada bu ve benzeri dağınık presleri iki tane sonucu olabilir. Bir takım bir anda bunu beklemez. Böyle bir presin olacağını beklemez ve gerçekten de Uğurcan olsun ya da diğer ayağından topu çıkaracak olan oyuncular olsun sıkıntı yaşar, geç çıkarır, top kaptırır, problem yaşar ki yaşadılar Şampiyonlar Ligi'nde Pafos'a attıkları gol bu şekilde. Ama bir de Paris Saint Germain gibi çıkabilirler. Ben iki örneği de size göstermek istiyorum hemen hızlıca. Yani bakın mesela yirmi beş sıfır bir Pafos Şampiyonlar Ligi, son Şampiyonlar Ligi bu arada. Kaleciye bir geri pas geliyor. yirmi beş sıfır bir. Versin pası. Kaleci de sol olağan bir durum. Ama görüyorsunuz burada Uğurcan çok zeki olacak. Eğer bu şekilde yerleşim varsa senin sayın daha az, rakip çok daha fazla ve etkili olma ihtimali yüksek. Bunu kaleci sezdiği anda direkt uzun vurması gerekir. Sadece oyuncuların top kaptırmasıyla ilgilenmemek gerekir. Burada kaleci oyunu okumak zorunda. Uğurcan bu konuda en azından uzaklaştırma konusunda iyi, ısrar etmiyor fazla. Mesela Günay'da bir ısrar var. Zaman zaman Muslera'da bile biliyorsunuz bir ısrar vardı ama bu noktada kaleci kesinlikle dikkatli olacak. Bak versin, tabii ki hata yapıyor. Çünkü baskı çok yüksek. Bir anda geliyorlar ve sonuna kadar gidiyorlar gerçekten. Gördüğünüz gibi yerleşim de çok fena değil. Tamamen çaresiz bırakmışlar durumda. İlerlesin ve Pafos'a karşı hiçbir pozisyon yokken ortada Monaco golü buluyor bu şekilde. Atsın golü iki bir.
Yani bu işin bir kısmı. İkincisi Paris Saint-Germain maçında yine benzer bir şey göstereyim. Bunlar çok yakın zamanda oynadıkları maçlar. Son Şampiyonlar Ligi maçı, Brest'ten önce oynadıkları maç Paris Saint-Germain bir sıfır kazandılar. Dediğim gibi bakın ilerlesin bir. Paris Saint-Germain burada kaleciyle çıkıyor. Yine de burada görüyorsunuz sağ stoperin biraz daha zamanı var, alanı var. Versin bak kaleci oraya. Baskı bir anda şiddetlendi. Buna rağmen Paris Saint-Germain asla pes etmiyor oyun kurmaktan. Versin bak bir. Oldukça şiddetli bir ve adam sayısı olarak da fazla olduğu bir noktada Paris Saint-Germain ilerlesin. Tekte çıkıyor. Bak burada bir şey söyleyeceğim. Size son dakika dakika analizde İlkay ile ilgili bir analiz yapmıştım. Şu oyuncunun şu noktada bulunması, pas açısına gelmesi, her zaman söylerim. Oyun kurmak istiyorsanız, ki burada kurmasanız da olur. Direkt uzun vursanız da olur. Ayrı bir konu. Çünkü siz Paris Saint-Germain değilsiniz, açık ve net olarak söylüyorum. Vitinha gibi dünyanın en hareketli oyun kurucularından birisini yok. Her yerde pas açısını buluyor. Yani bu tarz takımlar buna çok çalışıyorlar ve merkez orta sahaları çok hareketli. Sürekli olarak sıkışıklığı giderebilecek, presi kıracak pas açısını bulmak. Bu bence savunma önü oyuncusunun en önemli özelliği. Eğer ben oyun kurucu bir takım kurmak istiyorsam bir kere her şeyin dışında savunma önü oyuncumdan ilk isteyeceğim şey bu. Bir, sırtı dönük olup pressing resistance olması. Enzo Mila gelseydi gösterirdim. Zamanında başka oyuncular da vardı. Çok az oyuncu var böyle. Vitinha vardır. Sayısız oyuncu vardır. Rodri bunların en babasıdır. Asla geriye doğru dönmez. Korur, eder, yüzünü kaleye döner. Ama burada hareketlilik de aynı şekilde. İkinci özellik hareketlilik. Versin bak bir. Oyuncu aldı ve doğru zamanda biraz geç kalsa offside'a çıkaracak. Sol tarafa doğru çok güzel. ikiye bir yakalanacak çünkü orada. Bunu okumak da önemli. Bakın sola verse ikiye bir kendi oyuncusu yakalanacak. Tabii arkadan koşu gelmezse. Sağa verse ikiye bir çok yüksek ihtimal o koşu gelirse yakalanacak. Versin bak ilerlesin. Çok güzel bir şekilde oldu ama buradaki koşular hep önemlidir. Bir oyuncu o arkasındaki oyuncuyu götürüyor. Kvaratskhelia'ya doğru çok güzel bir pas atıyor. Bak atsın. Bu gol olabilirdi çok rahat bir şekilde. Şey olarak söylüyorum, pozisyon olarak söylüyorum ama nasıl çıktığını gördünüz. Şimdi bunlar olumlu ve olumsuz iki örnek. Her ikisi de başınıza gelebilir demek istiyorum. Baskının şiddetini bir anda arttırabiliyorlar ve burada afallamamak için tek şey hocanın oyuncularla konuşması, oyuncuların bu farkındalığa sahip olması. Baskı her an her yerden gelebilir ve buradaki en büyük kozlardan birisi atletizm ve bu atletizmi baskıda da, geriye dönmede de, geçiş hücumlarında da çok rahat kullanıyorlar. Dolayısıyla burada çok dikkat etmekte fayda var. Şimdi gel, gelelim on bire. Kamara burada ve ben burada Denis Zakaria'yı bekliyorum. Çünkü Zakaria geçen maçta biliyorsunuz kırmızı kart cezalısıydı. Oynamadı. Ondan önce de kart cezasıydı, yani birkaç maçlık bir cezaydı. Ama onun da çok iyi oyuncu olduğunu biliyorum. Yani Denis Zakaria Bundesliga'da da çok iyi zaman geçirdi. Zaman zaman stoperde, zaman zaman da sekiz buçuk rolünde de oynayabiliyor. Dribbling var.
Kesinlikle pas var, fizik kalite var. Dolayısıyla Denis Zakaria bu takıma belki de ihtiyacı olan, biraz daha vizyonu olan oyuncu. Denis Zakaria'nın oynamasını beklediğim şey Teze'den çok daha fazla. Çünkü bu takım olur da geriye düşerse mesela teknik direktör olsam çevirecek durum yok şu anda. Teze'lerle falan bu iş çok kolay değil. İyi olsa da yani o başka açıda Teze'yi üçlünün stoperi olarak da kullanıyor. Ben Zakaria, Kamara bekliyorum ki bence iyi bir ikili bu arada. Önde de Minamino'yu kullanacağını düşünüyorum on numara pozisyonda. En ne olursa olsun, ne kadar formda olmasa olsun benim en korktuğum oyunculardan birisi. Çok hareketli çünkü. Çok kolay içeriye koşuları yapabiliyor ya da içeriye koşu yapan oyuncuları görebiliyor. Öndeki hareketliliği sağlayan oyuncu. Sette bazen güzel setler oluyor. Mesela Balogun'un duvar olup kullanıldığı alanlar var. Attığı gole bakarsanız eğer Bodo Glimt'te ve Balogun bu takımın hiç tartışma yok ki en iyi oyuncusu. Kamara'yla beraber en gözde oyuncusu. otuz milyon euro verdiler iki yıl önce. Etkili bir santrafor ama oynamama ihtimali yine de az da olsa var. Ben oynayacağını bekliyorum orada. Mika Biereth de oynayabilir. Bu mesela tercih Monaco adına önemli, Galatasaray adına önemli. Balogun'suz bir Monaco nereden bakarsanız bakın çok daha az efektif olacaktır. Mika Biereth girer dört gol atar, ayrı bir konu ama maç öncesi bakıldığında kalite olarak Balogun yedeğinin arasında mesafe çok fazla. Şimdi Golovin siz de biliyorsunuz o on numaralaşabiliyor. İçeri kırılmaları, içeri bindirmeleri çok kritik. Ve sağ kanatta da Akliuş var. Son dönemin ne olursa olsun kaptanlığa yükseltildi yeni teknik direktör tarafından. Formda oyuncusu, İçe kırıyor, daha çok etkili oluyor. Kesinlikle ve kesinlikle dikkat edilmesi gereken oyunculardan birisi. Beşli olursa, sol beki sol stoper yaparsa Quartararo geliyor daha çok. Belki bu iki savunma oyuncusundan birisi Koulibaly olabilir. Ama dediğim gibi ben böyle bekliyorum. Şimdilik benim beklentim bu. Bu takım yüzde yüz kazanmak isteyecektir. İç saha motivasyonuyla oynayacaktır. Taraftarlarıyla arasında problem olsa da on beşinci dakikadan sonra taraftara devreye girecektir. Sert savunma var. Çok fazla kart görüyorlar. Bence <laughs> benim gördüğüm herhalde en sert takımlardan birisi. üç maç üst üste kırmızı kart görmesi ve neredeyse hepsinin tehlikeli müdahaleler olması çok şaşırtıcı değil. Ön alan presi, baskısı, topu oynamak isteyen takıma karşı her zaman için efektif olur, işe yarar. Ben az önce Paris Saint-Germain'in çıktığı bir pozisyonu gösterdim ama çıkamadığı çok pozisyon oldu. Üstelik bu Paris Saint-Germain, yani geriden oyun kurma konusunda şu an dünyada Barcelona ile beraber, City ile beraber en önde olan takımlardan birisi. Onlar bile, yani Vitinha'sı olan bir takımdan bahsediyoruz zaman zaman. Onlar bile bu baskıda sıkıntı yaşadığı zamanlar oldu. Dolayısıyla Galatasaray'ın zaten böyle bir gücü çok yok. Hali hazırda problemli bir orta sahayla çıkıyorlar. Dolayısıyla burada bu kararı zaman zaman iyi vermek durumunda. Yani bunu teknik direktör kadar aslında takımın içerisinde oyunu okuyan isimlerin çok doğru vermesi gerekir. Benim en büyük korkum bir şekilde bir gol atıp bu şekilde, çünkü atlet oyuncu geçişte yakaladığında A'sında B'sinde duran toptan şuradan buradan sonrasında bu takıma gol atmak zor. Bakın Tottenham sıfır sıfır kaldı, City iki iki. Adi Hütter zamanı olsa da kolay değil. Hadi gelelim Sébastien Pocognoli'ye. Paris Saint-Germain'i yendiler bir sıfır ve oldukça iyi bir oyunda. Oynayan takıma karşı oynatmama konusunda başarı sağlayabilirler. Şu anlık sıkıntıları yeni teknik direktör, farklı sisteme geçiş. İşte Balogun'un röportajını okumuştum uzun uzun. Her teknik direktör farklı bir şey istiyor. Yani her teknik direktör demek benim için, oyuncular için Gelen yeni düşünceler, yeni fikirler ve oraya uyum sağlama, adapte olma bir zaman istiyor ister istemez. Dolayısıyla henüz o şeyi sağlanmadı ama Saint-Gilloise'da gösterdiği başarının yarısını burada gösterse Monaco'yu ihya eder Sébastien Pocognoli. Ben bu ara dönemde Galatasaray'la karşılaşmasının avantaj olduğunu düşünüyorum. Taraftarla bu kadar problemli olması, oyuncuları bu kadar Brest mağlubiyetiyle beraber iyice eleştiri okları üzerinden ciddi şekilde yaralamaları Galatasaray'ın lehine olan durumlar. O yüzden bu maçta üç puan ihtimali de var. Beraberlik de olabilir. Ama iyi oynayıp hiç puan alamama ihtimali de mevcut. Sıkıntı bu daha çok. İstediler mi çok iyi savunma yapabilirler. Ama ben yenilen gollere, yenilen daha doğrusu pozisyonların hepsine üç maç aşağı yukarı baktığımda saha içi pozisyon almada çok ciddi sıkıntıları var. Bunun sebeplerinden birisi de bir üçlü bir dörtlü oynarsan o takım, o oyuncu özellikle dörtlü savunmada otomatize ettiği alanını artık farklılaştığını algılayamayabilir kısa anlar içerisinde zaman zaman. Bu yüzden tehlikelidir bir dörtlü bir üçlü oynamak. Ve hep derim, dünyanın çok iyi takımlarında hiç görmedim ben bir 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 değişik değişik. Öyle dünyanın en iyi teknik direktörü olsanız yedi maç üst üste gidersiniz, bak sekizinci maça yine kalmazsınız. yedi maç en farklı taktikleri deneyip rakibi alt edersiniz. sekizinci maçta yine başınız belaya girer. Çünkü bir insan oynuyor burada, sürekli olarak iyi oynayamaz. Ne kadar oyun ezberi olursa akılda o kadar kolay çıkar ve o kadar seri galibiyetlere bağlarsınız. Demek istediğim bu. Ve Monaco'da Adi Hütter'le çok net bir üçlü takım olmuşlardı. Ama yeni gelen hoca bir üçlü, bir dörtlü. Şu an bu takım bazı sıkıntılar, bazı alan paylaşımı, özellikle yerleşim konusunda problemler yaşıyor. Şimdi almadım ama Paris Saint-Germain'in yaptığı bir orta var. Ceza sahasında olmalarına rağmen bomboş kalıyor oyuncu. Özellikle yarım dairelerden, arkalardan inanılmaz sıkıntılı karşılaması var yani. Çünkü üç kişiyle karşılamak bambaşka bir şey, dört kişiyle bambaşka bir şey. Hep söylüyorum bunu. Burada da dörtlü oynarlarsa sıkıntı. Ama üçlü oynarsa, olur da Galatasaray'a karşı üçlü çıkarsa bu orta işini tabii ki çizgiye inme ve orta işini çizgiye inmekten vazgeçip orta işini de içe kıraraktan hemen değiştirecektir Galatasaray. Zaten bu konuda oldukça tecrübe sahibi. Gelelim Galatasaray'a. Galatasaray'la ilgili iki tane on bir yapacağım. Çünkü şu ana kadar ben Lemina'nın oynamayacağına dair daha fazla haber duydum. Oynayabilir de. Lemina varken ve Lemina yokken iki farklı on bir hemen hızlıca burada yapalım. Kalede Uğurcan. Uğurcan bu tarz maçlar için var. Bu tarz maçlar için para verilir. Burada yapılacak olan iki üç kritik kurtarış takımı tutar. Oldukça da iyi bir noktaya getirir. Onu da yapacağına inanıyorum. Ben mesela kurtarış konusunda sıkıntı görmüyorum. Ama her gün bir yarım saat, bir saat daha fazla yan top çalışsan etki etmemesi mümkün değil ya. Bak mümkün değil. Bu kadar çok yan topları çalışacak. Bu kadar basit. Ceza sahası içi hakimiyeti dünyanın en kritik konusu aslında. Yani o top kenardan orta geldiğinde eğer atıyorum Neuer yukarı doğru gittiğinde geçmiş olsun. Ne kimse kafaya çıkıyor ne kimse başka bir şey yapıyor. Ve bu iyi Olduğunda büyük bir alanı kafa topundan koruyor. Yüksekteki bütün tehlikelerden, sekmelerden, her şeyden korur. Oyuncular bildiğinde çok daha etkili olur. Yani bu yan top olayını kesinlikle ve kesinlikle iyileştirmek durumunda. Bugün ona başka türlü iyi iş düşüyor. Bugün baskı nasıl olur az önce gösterdim. Zaman zaman nerelere gittiğini gördüm. Çoğu zaman kararı Uğurcan verecek. O yüzden kaleci çok kritik. Preste dokuz numaranın nasıl kritik karar veriyorsa, ne zaman başlaması, başladığı anda bütün herkesin gelip gelmemesi gibi geriden oyun kurma veya uzaklaştırma konusunda Uğurcan da bir karar verecek. Ve bu karar ne kadar doğruysa Galatasaray bugün buradan o kadar iyi sonuç alacak. Bu kadar net söylüyorum bak. Şimdi Lemina var mı? Lemina varsa Sanchez, Lemina, Abdülkerim Bardakçı ve Salah'ın deneneceğini düşünüyorum. Bugüne kadar bu dörtlü dizilim işe yaramış olsa da bu maçta bilmiyorum ne kadar çok doğru ne kadar çok yanlış olur. Ama neden derseniz eğer burada Sara, Torreira, İlkay veya hadi Yunus girsin diyelim içeriye. Çünkü Barış, Sane, Osimhen çok bozulmayacaktır her büyük oranda. Bu fizikli Monaco orta sahasına karşı bu üçlünün problem yaşamaması mümkün değil. Yani çok net. İlkay ve Sara'nın problem yaşamaması. Belki Sara ekstra bir savunma direnci gösterebilir. Bırakın İlkay ve Sara'yı, Torreira'da fizik dezavantajını en iyi çok yaşayacağı yerlerden birisi. Buna rağmen yine Torreira Torreira'lığını yapacaktır. O yüzden burada Lemina'nın olması daha avantajlı durum olabilir. Ama alışmış olduğu düzene ne kadar oynarsa o kadar iyi de olabilir. Başka açıdan ben Sallai'nin bu maçta çok kritik öneme sahip olduğunu söyleyebilirim Uğurcan'dan sonra. Çünkü ister burada oynasın, ister burada oynasın. Çift ayak olması. Mesela savunma önü oyuncusunda neler arayacağımı size söyledim. Benim kendi bakış açıma göre. Ben nerede, hangi takımla ne iş olursa olsun bir bek arıyorsam çift ayaklı mümkünse tabii ki. Bazen önünüze fırsat gelir, mümkün olmaz. Başka iyi tarafları vardır oyuncunun, alırsınız. Ama bir oyuncunun geriden oyun kurmak isteyen bir takımın çift ayaklı bir beke hiç şansı yok yani, ihtiyacı var. Çünkü alanı kapatamıyor. Şimdi burada detaylı göstermeyeceğim ama Monaco birebir adam markajıyla basmıyor. İki stoperine bir santraforunu gönderiyor ve stoperden top çıktıktan sonra oyun kurucular baskı altında olduğu için genelde beklere çıkacaktır takımda. Oyun kurmak isteyen bir takım. Bu durumda Galatasaray stoperlerinden beklerine top geçtiği andan itibaren sıkıştırma gelecektir ciddi bir şekilde ve hemen arkasından stopere de gelecektir. Çünkü aynı zamanda kaleci de devre dışı kaldığı için sıkıştırmak, adam fazlalığına ulaşmak ya da seçenek bırakmamak çok daha kolaylaşır. Çeşitli sebeplerden her zaman için topun stoperden çıkmasını bekliyor takımlar. Kaleci devre dışı kalsın, bir tarafı olmasın, bek tarafına gelsin, oyun kurucular yüzde yüz baskı altına alsın ve burada eğer Sallai tarzı bir bek varsa terse dönüp çok uzun toplar, diagonallar çıkarabilir. Osimhen'i çok iyi görüyor biliyorsunuz. Aynı durum sağda olsa da geçerli bu arada. Sağda olsa da ben Sallai'nin buradan genelde çıkış yaptığını söylüyorum ama bu takım çok zor. Sallai da çıkamayabilir. Sallai da baskı altında top kaybedebilir. Herkes her şeye hazırlıklı olsun. Çünkü en büyük gücü bu. Yani Brest karşısında mesela yaratma, pozisyon üretme konusunda ciddi sıkıntıları var. Galatasaray öne geçtiği andan itibaren bu oyun kurmayı bırakacak. Öne geçtiği andan itibaren ve bu nedir? Aslında gizli topu rakibe bırakmak gibi bir şey. Çünkü daha fazla Geçiş oyuncuları var. Bir bakıma bunu deneyecektir. Sonucu aldıktan sonra zaten bu maçta sonucu hangi taraf alırsa diğer taraf daha az topla oynayacak. Bu da kesin. Yani benzer seviyede takımların hemen hemen hepsinde olan gerçek budur yani. O yüzden kazanan takım çok az topa sahip olur. Büyük oranda diyorum. Benzer seviyede oldukları zaman. Sallai burada olacak. Ama Lemina hazır değilse Galatasaray'ın tek seçeneği kalıyor geriye. Davinson Sanchez, Apo'yu ikilisini bozmamak. Sağda Sallai, solda Barış Alper Yılmaz. Her iki durumda da yine farklı orta sahalar dizelim biz. Şimdi Torreira zaten vazgeçilmez. Bu fizikli orta sahalara karşı Sara, hadi Sara'yı aldın, İlkay'ı alır mısın? Bir yandan bakarsan bu baskıda İlkay'a ihtiyacın var. Doğru bir İlkay'a. Benim dakika dakika analizde bir kere çok güzel yaptı dediğim o işi yapacak olan tek oyuncu. Yani o tarz baskıdan gerekli boşluğu görebilecek oyuncu. Çünkü dengesiz, plansız, tamamen motive olmak üzerine de baskılar söz konusu şeyde, Monaco'da. Kamara'nın Şövalye yaptığı faulün altındaki sebep o. Bir orta sahanın ne o işi var? Kaleciye baskıda en önde gidip de kaleciyi biçiyor. Çünkü motive olmakla da ilgili bazen. Takip etmek, baskıyı en uca kadar götürmekle ilgili bir durum var. Bu da sıklıkla az önce Paris Saint-Germain'in karşı karşıya yaşadığı pozisyon gibi boşluklar doğurur, alanlar doğurur. Bu alanları görebilecek oyunculardan birisi de İlkay. Ama İlkay Sara Torreira'nın ne kadar sorunlu olduğunu hep söylüyorum. İki tane oyuncu Sara ile İlkay'ın savunmasını toplasanız bir oyuncu anca ediyor. Ne kadar Sara daha iyi olsa da gözükse de. Üstelik bunlar çok daha kolay top kapan oyuncular. Top kapma canavarları var burada. En kolay top kaptıran oyunculardan birisi de Sara. Tek ayaklı olduğu için. İkinci ayağıyla çok iyi orta yapıyor. Buna hiç şüphe yok. İkinci ayağıyla çok iyi paslar veriyor, çok da iyi gol atıyor. Bu başka bir konu. Alır almaz rakibin onun ne yapacağını tahmin etmesi tek ayaklı olması yüzündendir. Güçlü ayağıyla oynuyor oyunu. Bunu anlattım. Bir daha söylüyorum. Bu da onun çok kolay top kaptırma sebeplerinden birisidir. Şeyi karıştırmayın diye bir daha söylüyorum. Tutar şimdi sağıyla yerden köşeye doksana gol atar. Nerede bunun zayıf ayağı dersiniz? Bunlarla hiç ilgisi yok. Tutar sağ ayağıyla muhteşem bir pas atar. Yine bununla ilgisi yok olayın. Şimdi ikincisi Barış Alper sol bekse demek ki Lemina yok. Lemina yoksa Barış Alper buradaysa öndeki uçluda Yunus, Sane ve Osimhen'den oluşacak. Burada sıkıntı bu iki oyuncunun naif karakterde olması, geriye gelme konusunda çıkan beklere destekleme, onları takip etme konusunda sıkıntı yaşamaları olabilir. Ama başka bir açıdan Yunus o zaman sol kanat oynayacak diyelim ki. Oynayabilir. Ben Sané'nin de burada oynayabileceğini düşünüyorum. İkisinin de burada düz ayak, herhangi birisi düz ayaka düşecek. İki tane solak olduğu için. Ve birisi kim düşerse düşsün daha fazla orta yapacak olan düşsün. Dolayısıyla ben burada böyle baktığımda Sané'yi buraya daha kolay alırım. Çünkü Yunus çok az çizgiye iniyor ve daha çok içe kırıyor. Hatta orta sahalaşıyor. Sane çalım atabiliyor, hızıyla geçebiliyor ve bu ortalara ihtiyacı var Galatasaray'ın. Dediğim gibi üçlü çıkar. Tam tersi durumlar yaşanır. O ayrı bir konu. Ama her türlü orta gelecekse eğer burada dörtlü savunmaya karşı Düz ayakta ortalar gelmesi çok da kötü değil. Hatta istenilen şeylerden birisi düz veya ters orta gelmesi gerekir. Bu takım gerçekten çok gol yiyor. Duran toplarda Sara'nın çok daha fazla konsantre olması gerekir. Çünkü vurduruyorlar kafayı kornerde çok fazla. Bu konuda sıkıntı yaşıyorlar. Aynı zamanda düzensiz baskıda da çok güzel geçiş imkanı veriyor size. Onların yaptığı çok iyi bir baskı var. Çıkışları var. Minamino gibi, Balogun gibi, Kamara gibi çok kaliteli oyuncuları var. Bunlara Thilo Kehrer'i de ekleyebilirsiniz. Hradecki'yi de ekleyebilirsiniz. Omurga aslında sağlam. Yani Hradecki'den, Thilo Kehrer'den, Kamara'dan, Zakaria'dan, Balogun'a gidesiye kadar iş çok kötü değil. Kabaca durum bu. Hep beraber göreceğiz, bakacağız, edeceğiz. Ama illaki bir şey yapmak gerekirse de ben bu takıma karşı Osimhen üzerinden çıkmayı daha doğru buluyorum. Ama doğru zamanda da doğru çıkışı yaptığınızda da çok iyi sonuç alabileceğinizi düşünüyorum. Çok sert bir maç bekliyorum Monaco adına. Bunun dışında da kazanmak çok olası, kazanmak çok mümkün ama iyi oynayıp kaybetmek ya da işte bu sertliğe karşı baş edememek de sıkıntı olabilir. yüzde yüz kazanmak üzere olan bir takımı ilk atacak golü kim atacaksa Galatasaray atarsa özellikle kırılması da çok muhtemeldir. Hali hazırda kırılmaya çok müsait bir yapıları var diyelim ve geçelim Bilyoner'le maçın tahminine. İki tane tahminim var. Birincisi daha çok hoşuma gittiği için söylüyorum. Galatasaray kaybetmez. Bu maçı Galatasaray kaybetmez. Yani çifte şans bence çok iyi. Böyle de olacağını düşünüyorum. İnşallah da böyle olur. İkincisi burada Tottenham sıfır sıfır kaldı. Diğer takımlar çok zorlandı. Ben çok fazla gol olacağını düşünmüyorum. Tabii ki iki bir herhangi bir takım için olabilir. Galatasaray iki bir kazanabilir veya bir sıfır. O yüzden toplamda üç buçuk gol altı diyorum doksan dakika sonunda bu maç için. Bilyoner'in sunduğu maça doğrunun sonuna geldik. Umarım temsilcimiz Galatasaray'ın deplasmanda üst üste ikinci galibiyetini aldığı bir maç olur. Hepinize şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Hoşça kalın.